Hepinize merhabalar. Bu benim sesim, sonunda artık sesli video çekiyorum. Yaşasın oley. Evet, bugün Murder Mystery 2 oynuyoruz ve yanımda Tuğhan kardeşim var. Hoş geldin Tuğhan. <laughs> Ya korkuyorum. Bu arada gerçekten real bir konuşma. Yani doğru söylüyor. Evet, 200 aboneye özel. <laughs> Vallahi arkadaşlar 200 abone olmuşuz. 200 aboneye özel böyle bir video yapayım dedim. Ay, evet, Tuğhan'ı izliyoruz. Sen öldün mü? Aa, ölmemişsin, iyi. Kanka, katil kırmızı tişörtlü bir kız. Dikkat et. Orada. Kanka senin bayağı lagın var. Ay bu kötü oldu. Nasıl anlatacağız? Ne oldu? Ne oldu? Ne kutusu? Ne kutusu? Bunu mu alacaksın? <laughs> Oy oy. <laughs> Ya neyse. Ne oldu? Oh. Ha, kaybettik. <laughs> Ne olmuş? <laughs> Ben niye böyle konuşuyorum ya? Ay yanlış haritayı seçtim. Hayır ya. Çok kötü oldu. Neyse bir şey olmaz. Kanka 200 abone özel çekiyoruz dedim ya. <laughs> Ben de masum oluyorum. Ne olacak kınık? Dur şuraya çıkmayı denesene. Oha! Dur bakayım. Vallahi ben çıktım. Dur daha da üstüne çıkamam. Ha, çıkamıyorum. Allah! Ya zıplıyorsun. Bir şey diyeceğim, takım mı bunlar? Abi onu da vur, onu da vur. <gasps> Bir zahmet, onu da vur. Nerede? Göremiyorum. Allah! Hayır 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 hayır. Eğimim düşmüş. Of. Valorant oynayıp da çıktık ama. Hayır! Vuramadım. Ay. Ya kanık bir şey olmaz, boş ver. Biz de oluruz. <laughs> Ay. Ya bari bir şerif. Ya bir şerif. İkimizden biri bari bir şerif olsun ya ikimizden biri bir katil olsun. Tek istediğim bu ya. Sende oturma var mı? Bak bak bak. Görüyor musun Tuğhan? Bak. Hazır mısın? Bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Uf uf. Abla. Dansımı bozdun ya. Dans. Ney? Herhalde sesi kısıldı. Ha, kısılmamış, iyi. Kınık. Kanka, dua et. İkimizden biri ya şerif olsun ya da katil. Ama oyunda. Tamam mı?
Sesini mi kıstın sen? İnşallah. Tamam. 5 dakika sonra. İyidir. Of. Yine mi masumsun? Ben de masumum. Arkadaş ya. Aha. Katil bir kız. Siyah. Ha, küçük küçük. Küçük bir kız. Allah rahmet eylesin. <laughs> Kanka sen öldün mü? Nasıl? Şaka yapıyorsun. Allah beni buldu. Ya hayır ya. Of. Ha bu arada arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Tuhan. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Tuhan gelsene bir. Sana bir şey diyeceğim. Bak. Bu yıldıza değen %9 kişi, %10 kişiden 9'u bu yıldıza değmeyi tercih ediyor. Ki hangi evin içine girdin? Neredesin sen? <laughs> Dur, buranın adı neydi? Aa, unuttum. Tamam gel, burada mangal yakarız. Ya ben ne yapıyorum? <laughs> Dur var, diğerlerini izleyelim. Ama bu çok hızlı koşuyor. Bunda hile mi var? Kimin? Ki- Bakayım. <laughs> Ay ay. Gel oturalım.
Ya bir şey diyeceğim. Bildiğime göre yani ben tweetten gördüm. Benim Lan. Tuhan? Tuhan? Kanka, kanka, kanka buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Bak bir şey buldum. Gel gel. Ya normal şöyle yürüyüp çık işte, ne olacak? Bak buraya atla. Şu pembe kutuya atla işte, pembe kutuya. Pembe kutunun üstünden atla. Gel beraber yapalım, gel. Neredesin? Gittin mi? Ay. Gel gel gel, çabuk gel, çabuk gel. Ya kim trade atıyor? Pembe kutunun üstünden atla. Burayı ben ilk defa görüyorum bu arada. Hiç bilmiyordum. Ben yukarıya çıkan bir yer biliyorum diye bir yer vardır diye düşünmüştüm. Aşağı inen bir yer varmış. Ya %22 şansı. Kanka bir şey diyeceğim. Tamam. Kanka bir şey diyeceğim de nesin? Ha? Kanka? Sorun değil. Tamam kanka, anladım. Arkadaşlar kankamın telefonu kapanabilir. O yüzden o gidebilir yani. Masum mu ben de? Abla, abla ayıptır abla. Ayıptır. Çok ayıptır. Gerçekten ayıptır ya. Yani ayıptır. Değil mi Tuhan? <laughs> Abi dibimde ya. Dibimde, dibimde. Başkasına gider misin teyze yani? Ayıp ya. Harbi diyorum ayıp. Ayıp. Uy! Hadi bakayım. <laughs> Ben niye uy diyorum? Hiç havalı bir şey yok çünkü de. Hadi bakayım. <laughs> Ya takım olmuşlar gerçekten. Sinirim bozuldu.
Dur ben nereye saklanayım? Şerif'in bıçağı nerede? Kanka Şerif'in bıçağı nerede biliyor musun? Kanka? Allah, Tuğan'ın sesi gitti. Neyse arkadaşlar, şu turu da bitirelim. Ben videoyu bitireceğim. Yani yavaştan bitirelim artık videoyu. Şerif'in bıçağını arıyor. Ben niye Şerif'in bıçağı diyorum hala? Hayır gerçekten ben de böyle bir şey olmuş. Hep Şerif'in bıçağı diyesim var. Şu anda katil nerede? Şerif nerede? Hiçbir bilgim yok. Hep korka korka ilerliyorum valla. Allah. O dinozor. Kardeş oradaysa. Of. Neyse. Tuhan geldin mi? Hadi gel videoyu bitirek. <laughs> Neredesin? Gel. Aa. Hadi bekliyorum o zaman. Gel de videoyu bitirek. Evet. Of of. Trade mi? Türk olduğu için Türkçe yazdım. Normalde İngilizce yazardım. Efendim? Gel videoyu bitirek. Neredesin? Ne yapalım? Deneriz. Neyse. Neredesin? Bak gelmiyorsan ben bitirişi yapıyorum. <laughs> Aga. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Uf, arkadaşlar abone like please. For Sakur mu? Sakur neymiş? Efendim?
Evet. Doors tabii gelir. <laughs> Wait. Evet. Belki canlı yayın da yapabiliriz. Yani pek bir bilgimiz yok şu anlık ama yani yapabiliriz.